Merhaba arkadaşlar, Uşak Seramik AŞ'de neler oluyor, neden yükseliyor, tavan serisi neden yapıyor diye Midas.com çok güzel bir yazı paylaşmış, analiz yapmış. Buradan faydalanacağız ve bakalım neler oluyormuş. Uşak Seramik şirkette yaşanan güç savaşlarının etkisiyle geçtiğimiz hafta tavan serisi yaparak %60 civarında yükseliş kaydetti. Hisseler neden yükseliyor? Yönetim kurulunda hisse savaşı diyor. Uşak hisselerinin %80,70'i halka açık. Bu sebeple şirketin yönetim kurulunda yönetimi belirleyebilecek derecede imtiyazlı hisse sahibi bulunmuyor. Güncel halinde şirketin hissedarları şu şekilde. Tanışlar Yapı Malzemeleri %18,63, Çiğdem Meto %6,8, Ömer Hayati Kondu %5,04 ve Zeynep Feyza Kondu da %5 oranında. Şöyle Fintables'ten de baktığımız zaman ortakları ve hisse sahiplerini de görüyoruz. Toplamda 245 milyonluk bir sermaye bulunuyor. Ve devam edelim. <clears throat> Şirketin ortaklık yapısında büyük hissedar olmaması, borsada şirketin en çok hissesini elinde bulunduran gerçek veya tüzel kişinin şirket yönetimine sahip olması anlamına geliyor. Şirketin son yönetim kurulunda şirketin güncelde %6,08'lik payına sahip Çiğdem Meto ve onunla birlikte hareket eden bir grup yatırımcı borsadan topladıkları payların sermayeye oranının çoğunluğa eriştiğini açıkladı. Bu durum üzerine genel kurulda kargaşa çıktı. Uşak Seramik, Çiğdem Meto ve beraberindeki yatırımcıların şirketin ortaklık yapısında gücü elde edebilmek adına şirketin borsadaki hisselerini toplaması sebebiyle gelen alımlar Uşak'ın yükselmesindeki ana etken. Bu alımların sonucunda Uşak hisseleri geçtiğimiz hafta %60 civarında yükseliş kaydederken yıllık yükseliş ise %400'ü aştı. Ufak bir bilgi, büyük çoğunluğu halka açık şirketlerde yönetim kurulunun borsadaki payları borsada alım yoluyla sahip olma girişimi take over olarak adlandırılır. İngilizce'de take over. Borsa İstanbul'da geçmiş yıllarda birçok take over örneği de mevcuttur. Take over neymiş? Bir almak, satın almak anlamında İngilizce'de, yani borsadan toplanan hisse senetleriyle şirketin yönetimini ele geçirme diye özetlenebilecek bir yöntemdir.
Ve bu durumda da kredili alım ve açığa satış yasakları da gelmiş 10 Temmuz'dan itibaren 9 Ağustos'a kadar sürecekmiş bu olaylar. İlk çeyrek bilançosunda da net dönem karı zarar açıklamış. Geçen yılın aynı döneminde de 51 milyon zarar açıklanmıştı. Şimdi 95 milyon net dönem karı zararı açıklanmış. Gördüğünüz gibi hisse tavan serisi yapıyor günlerdir ve 23.46'dan şu anda işlem görüyor. Elbette böyle sert yükselişlerin de bir inişi olacaktır. Yatırımcı dikkatli olsun. Tepelerden girerken dikkatli olsun. Uçak havalandıktan sonra havada kalmıyor ne yazık ki. İnişe geçmek zorunda. O yüzden hisselerde de böyle ani yükselişlerin sonrasında da sert inişler olabilir. Yatırımcı bu konuda dikkatli olup terste kalmasın, tepelerden yakalanmasın diyebileceğimiz şimdilik bu Uşak Seramik'te. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Görüşmek dileğiyle. Bol şans, bol kazançlı günler arkadaşlar.